Eğitim yaşı köpekte 5. ay başlar. Aşıları tam olduğu zaman. Aşı nedir? Aşısı 3 karma, bir bronşit, bir korona aşısı olduktan sonra çocuk eğitime gidebilir. Küçük yaşta gittiği zaman problem yaşarsınız ve bir verim alamazsınız. Koruma köpeği ayrı video çekeceğim. Ama itaat eğitimi dediğin zaman 5. ayında başlar. Aşıların hepsinin tam olması lazım. Dişlerinin değiştirmesi gerekiyor. 2 aylıkken gitmez. Allah'a emanet. Hop, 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 hop. Bak.